Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Granny oynuyoruz. Arkadaşlar video, videoya devam edelim. Arkadaşlar bu sefer Granny'siz oynayacağız. Haydi videoya devam edelim. Evet arkadaşlar. Şimdi kalkıyoruz. Arkadaşlar burası kalmıyor diyor. Yani bu bu evden kaç diyor. beş günümüz var zaten. Arkadaşlar Granny yok. Modu öyle yaptım. Haydi devam edelim. Arkadaşlar kitabı da alacağız. Şuralara bakalım. Arkadaşlar burada arkadaşlar bir ceviz kartı var. Şu anda geziyoruz arkadaşlar. Şimdi kapıya devam ediyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. Oradan turlayacağız öyle. Evet arkadaşlar. Burada silah anahtarı var. Anahtar düşecek arkadaşlar. İzleyelim. Bu aşağı inecek anahtarı. Evet arkadaşlar ne yapıyoruz? Sürekli silah anahtarı alıp aşağı iniyoruz. Evet, silah anahtarı alıp silah alıyoruz.
Buralarda bir şey var mı? Yok. Buralarda yok. Burada silah parçası var. Şimdi arkadaşlar ta aşağı doğru gideceğiz. Araba anahtarı, arabaya doğru gidelim. Evet arkadaşlar, kuş yemi çıktı. Silah parçası da devam ediyoruz. Şuradaki arkadaşlar önce örümceğin olduğu yer. Yukarıda da var arkadaşlar. Burada hiçbir şey yok. Şuraya doğru atalım. Arkadaşlar şurada bir şey yazıyor. Neydi? Ben e, ben e, bir neydi? Ben evimi bir yerimi kaybet kaybettim diyor. Ve bir tane ev gördüm ormanda. Ve bir tane bir tane yaşlı kadın bana vurdu. Bana sopayla vurdu. Böyle arkadaşlar. Hadi devam edelim. Evet, devam ediyoruz. Heh, devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çekiç geldi. geldi. Evet arkadaşlar. Hiçbir şey yok arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Arkadaşlar şu bir tane daha pense var. Kamerayı kırıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aşağıdayız. Silahlı. Şimdi karganın evine gideceğim arkadaşlar. O bölgeye gideceğim. Arkadaşlar şu kutuda gerek. Devirmeye de gerek yok da. Devrim. İşte burası arkadaşlar. Bir tane daha siyah parçası var. İşte bu ke neydi? Bu kargadan anahtar alamıyoruz. Şimdi arkadaşlar ilerliyoruz. Aşağı doğru. Arkadaşlar devam edelim. Arkadaşlar zor. Evet arkadaşlar, şu teli atıyorsunuz. Görev gelirse bunu koyduğunuzda Granny yok oluyor. Tabi daha yeni. Baştan yere geçiyor. Merdiven olmadığı için Granny gelmiyor arkadaşlar. Bu da Slendrina oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar Granny Granny'nin kostüm modları için arkadaşlar videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayınız. Ya böyle Granny, bu tarzda Granny videoları için kanalımı beğen.